Günaydın millet. Şimdi oturuyordum. Bir tane Mardin vardı. Şu arka binalara indi. Şimdi oturduğum yerde kendi kendine geldi. Şu hemen şu brandanın oraya attı. Bir tane bizim siyah baska yanına gitti. Gel. Gel. Dur bakalım gelecek mi? Gel. Gel. Dur bakalım açsa gelir. Gel gel. Bakın ötüyor bizim baskı. Getiriyor. Şu var ya. Teminden beri uçuyor. Şöyle bir yem atalım. Bakalım sabuni. Aç mı? Açsa gelir. Yok aç. Alırız bunu. Tahminime göre. Temin uçuyordu bu kuş göstereyim hiç bakmıyor bile. Gel. Güzel boylu post bak gel. Kepçeyi ellemeyeceğim bakalım elle alabileceğiz mi? Gel. Bakar mısın? Bu kral bir kuş. Oh, geldi. Bakın beyler burada. Elle alacağım şimdi onu. Aldım. Böyle babacan bir tane sabun. Hiç kuşa bakmıyor. Kendi kendine geldi. Teminden beri dürtüyorum. Hiç oralı olmuyor. Bakar mısınız? Sabah sabah. İyi. Cuma sabahımız hayırlı olsun. Bugün saat 9.30 dedim erken çıkayım. Normalde 10'da çıkıyorum. Şunu şöyle bir tane samanın içine koyalım. Bu kocaman sabuni. Hayvan aç. Biraz yemesin. Al bak. Ye. Böyle görüldüğü gibi. Kocaman sabuni erkek belli zaten.